Herkese merhaba değerli Bal gibi Futbol ailesi. Arkadaşlar bugün şampiyonluk yarışında kızışan yarışın artık ilerleyen günlerini değerlendireceğiz birlikte. Sizlere kendi şahsi kanaatimi paylaşmak istiyorum. Hangi takımı daha fazla şampiyonluğa yakın görüyorum? Bunu bahsetmek istiyorum. Sizler de alta yorum olarak yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizce bu yarıştan hangi takım galip çıkacak? üç tane takım var birbirine yakın puanı. Galatasaray'ın yetmiş, Fenerbahçe'nin altmış yedi, Beşiktaş'ın ise altmış beş puanı var şu anda değerli arkadaşlar. Ancak Beşiktaş'ın bir haftada bay geçeceğini düşünürsek Beşiktaş'ı ben biraz yarışın dışında tutuyorum açıkçası. Yarışın içine dahil edemiyorum. Mantıken, mantalite olarak ve fikstüre baktığım zaman sanki Beşiktaş'ın çok fazla bir şampiyonluk şansı yok gibi geliyor bana. Bu yüzden Galatasaray ve Fenerbahçe'yi değerlendirmek istiyorum. Kalan maçlara bakmak istiyorum ve kendi içgüdüm ayrıca da realiteye baktığımız zaman hangi takım şampiyonluğa yakın, gelin hep birlikte buna karar verelim. Öncelikle sizlere Galatasaray'ın hangi maçları kaldı bunları saymak istiyorum. Sizler de ekranlarda görüyorsunuz zaten. Galatasaray önce kendi evinde Başakşehir'le oynayacak. Daha sonrasında benim en zor gördüğüm maçlardan bir tanesi İstanbulspor deplasmanına gidecek. İstanbulspor çok ters bir takım. En son Fenerbahçe maçında da üç üç kaldı. Giresunspor'u bir sıfır yenerek artık ligin dışına itmek için elinden geleni yaptı. İstanbulspor'un yukarı doğru ivmelenen bir performansı olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında Galatasaray kendi evinde Sivasspor'la oynayacak. Sivasspor'da ne kadar basit halka gibi dursa da aslında çok sağ solu belli olmayan bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonrasında Galatasaray Ankaragücü deplasmanına Ankara'ya gelecek. Daha sonrasında da kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Yani toplamda beş tane maç oynayacak arkadaşlar. Galatasaray'ın şu anda sezonu bitirmek için son beş maçı kaldı. Fenerbahçe'nin ise dört maçı kaldı. Bunun nedeni Fenerbahçe'nin iki haftayı hükmen galiple kapatacak olması. Aslında bu iki hükmen galiple birlikte Fenerbahçe'nin biraz avantajlı olmasını bekliyoruz. Ancak oynayacağı maçlar Fenerbahçe'nin de çok kolay değil. Ayrıca Fenerbahçe'nin iki tane de Türkiye Kupası maçı oynayacağını söyleyebiliriz. Yani onun yorgunluğu, onun için rotasyon oluşturması, oyuncularından fedakarlık etmesi ve Türkiye Kupası'nda sakatlanabilecek oyuncuları olabildiğini düşündüğümüz için her türlü tehlikeye karşı Fenerbahçe'nin de biraz daha zorlu bir süreci var diyebiliriz. Hemen Fenerbahçe'nin maçlarına bakalım. Fenerbahçe önce Giresunspor deplasmanına gidecek. Benim Fenerbahçe fikstüründe en zor gördüğüm iki maçtan bir tanesi Giresunspor deplasmanı ve Galatasaray deplasmanı olacak. Daha sonrasında Fenerbahçe kendi evinde Trabzonspor'u ağırlayacak. Bence en basit maçlardan birisi bu olacak. Trabzonspor gerçekten şu anda çok kötü gidiyor. İnanılmaz aşağı ivmelenen bir performansı var Trabzonspor'un. Fenerbahçe Trabzonspor'a karşı şaha kalkıp dört beş belki altı gollü bir galibiyet alacaktır diye tahmin ediyorum. Daha sonrasında Fenerbahçe kendi evinde Antalyaspor'la oynayacak. Yine bu maçta da ben Fenerbahçe'nin çok rahat bir galibiyet alacağını tahmin ediyorum. Daha sonrasında da Galatasaray deplasmanına gelecek ve şampiyon eğer son haftaya kadar belli olmadıysa son hafta Nef Stadyumunda, Nef Arena'da belli olacak değerli arkadaşlar. Peki benim öngörüm ne? Şu anda Galatasaray içerisinde, Fenerbahçe içerisinde durumlar nasıl?
Galatasaray içerisinde şu anda durumlar biraz kaos ortamına dönmüş durumda. Taraftarların biraz Okan Buruk'a tepkisi var. Çünkü kötü oynayan oyuncuları oyundan alma süresi ilk on bire başlarken bir önceki hafta formsuz olmasına rağmen ilk on bire koyulan oyuncular biraz taraftarları kızdırmış durumda. Özellikle Mertens ve Oliveira'nın geçen hafta ondan önceki haftada kötü oynamasına rağmen bu haftada oynamasıyla birlikte Beşiktaş karşısında iki oyuncu hiçbir varlık gösterememişti. Bundan dolayı taraftarlar Okan Hoca'ya yerinde karar verememesinden dolayı şu an formsuz olduğundan dolayı kızıyor. Aynı zamanda Muslera gerçeği var. Muslera ile ilgili bir dolandırıcılık olayı var. Servetiyle ilgili kayıpları var. Bundan dolayı da Muslera'nın kafasının sahada olmadığı çok belli. Verdiği paslar, kurtaramadığı pozisyonlar, özellikle son golde Beşiktaş maçında Abubakar'ın üzerine gelen şutu hiçbir şekilde engelleyememesi çok enteresandı. Bundan dolayı Galatasaray içerisinde şu an bir kaos var. Ancak Okan Hoca radikal bir değişim yapacak. Artık son düzlüğe girmişken bunun da buradan spoilerını verelim. üç tane oyuncu değişikliği yapacak ilk on birde arkadaşlar. Yarın gelecek videomuzda da bu üç oyuncunun kimler olduğunu sizlerle paylaşacağım. Bunun bir etkisi olacağını ben tahmin ediyorum. Galatasaray'da diğer oyuncular da biraz hareketlendirilecektir. Çünkü artık son düzlüğe girerken kimse forma savaşından vazgeçmek istemiyor. Kimi oyuncular kiralık kendini gösterip takımda kalmak istiyor. Kimi oyuncuların sözleşmesi bitiyor. Sözleşme yenilemek istiyor. Artık son düzlükte herkes kendini göstermek için çabalayacaktır Galatasaray'da. Fenerbahçe'ye baktığımızda çok dalgalı bir durum var. Fenerbahçe maça başladığında herkes alkışlarken maç bittiğinde ıslıklayabiliyor. Bir dakika önce tezahürat ederken bir dakika sonra herkes istifaya davet edebiliyor. Değişik bir düzen var şu anda. Fenerbahçe taraftarında kafası çok fazla karışık. Ancak şu anda Galatasaray'ın Beşiktaş'a yenilmesi Fenerbahçe'ye inanılmaz bir özgüven kazandırdı. Fenerbahçe eğer bu maçta Galatasaray'ın yendiğini görse şampiyonluğu bırakacaktı büyük ihtimalle. Tekrardan şampiyonluk yarışına sarılmış durumda ve herkes son maçı bekliyor. Son maçta Galatasaray'ı kendi evinde yenelim ve şampiyon olalım istiyor. Eğer ki aynı puanda girerlerse, biliyorsunuz Fenerbahçe yenerse ve aynı puan olursa ikili avarajdan yine Galatasaray şampiyon oluyor. Böyle bir durum olursa da Galatasaray kendi evinde dört sıfır gibi dört farklı mağlubiyetle uğratmak istiyorlar. Bu şekilde şu anda konsantre olmuş durumda Fenerbahçe taraftarı. Peki ben kimin şampiyon olacağını düşünüyorum? Ben çok açık ve net konuşacağım arkadaşlar. Hepsinin durumunu şu anda konuştuk. Ancak realite ve içime doğan ve geçmişten günümüzde gördüklerime baz aldığım zaman şampiyonluk yolunda, şampiyonluk yarışında kesinlikle rahat bir şekilde Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum. Galatasaray kendi evinde benim tahminim büyük ihtimalle Fenerbahçe'yi şampiyon olarak ağırlayacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe şampiyonun sahasına çıkacaktır. Çünkü Galatasaray geçmişten günümüze lider olarak girdiği son düzlüklerde her zaman şampiyon olmuştur. Galatasaray'ın da hatta bir sloganı var. Mayıslar bizimdir diye. Çünkü Mayıs ayına Galatasaray lider girdiği zaman yüzde doksan dokuz şampiyon oluyor. Son dakikada bırakmıyor. Galatasaray'ın böyle bir geleneği var. İsterse acemi futbolcular olsun, isterse acemi yönetim olsun, isterse acemi teknik direktör olsun. Hiç fark etmez. Galatasaray'ın ismi Mayıs ayında şampiyon olmaya yetiyor. Biliyorsunuz Mayıs aylarına sonradan gelse Galatasaray, sonradan geldiği dönemlerde de ya şampiyon oluyor ya da bir puanla gol avarajıyla şampiyonluğu kaçırdığı durumlar oluyor. Biliyorsunuz iki sene önce Beşiktaş şampiyon olduğunda Galatasaray Beşiktaş'la aynı puanı yakalamış, sonradan gelip yakalamış ancak averaja takılmıştı. Bu yüzden Mayıs ayına girdiğimizden dolayı rahat bir şekilde şunu söyleyebiliyorum. Galatasaray çok zorlanmadan önümüzdeki maçları seriye dökerek ve radikal kararlarla ilk on bir değişerek diğer oyuncular da biraz dizleri titreyecek ve bu şekilde Galatasaray bence şampiyonluğunu son maça bırakmadan son maçtan önce ilan edecektir diye tahmin ediyorum. Sizlerin de yorumlarınızı çok merak ediyorum arkadaşlar. Aşağıya yorum olarak bırakın. Sizce şu anda şampiyon kim olur?